El Niño sıcaklıkları, yangınları, yoğun yağışları ve imkansız görünen rekorları beraberinde getirdi. Ama kimse söylemiyor ki bu sadece bir başlangıçtı. Mayıs 2025'teyiz ve gezegenimiz iklimsel etkileri daha yeni hissetmeye başlıyor. Çünkü birçok kişi döngünün bittiğini düşünürken La Niña çoktan oluşmaya başladı. Ortalığı sakinleştirmek için gelmiyor. Dengeleri bozmak için geliyor. El Niño'nun başlattığı dengesizliği sürdürmek için geliyor. Bu tek bir olayın hikayesi değil, tek bir sistem gibi hareket eden, birbiriyle bağlantılı iki olgunun hikayesi, gezegenin iklimini benzeri görülmemiş bir hızla değiştiren bir sistem. Sonuna kadar bekleyin çünkü gelecek olan bir iklim değişikliği değil, bir kural değişikliği. El Niño 2024 sadece bir iklim olayı değildi, bir dönüm noktasıydı. Tahmin modellerindeki ilk işaretlerinden yıl ortasında tam olarak ortaya çıkışına kadar en muhafazakar projeksiyonları bile aşan bir yoğunluk sergiledi. Tropikal Pasifik Okyanusu'nun yüzey sıcaklığı daha önce hiç kaydedilmemiş seviyelere ulaştı. Bazı bölgelerde Süper El Niño olarak adlandırılan eşiği tanımlayan tarihsel ortalamanın 3 santigrat derece üzerine çıktı. Bu anormalliğin doğrudan sonucu hemen ortaya çıktı. Okyanus ısısı akıntıları değiştirdi, yağış düzenlerini değiştirdi ve gezegenin etrafında bir dizi aşırı olayı tetikledi. El Niño'nun zirvesi sırasında jet akımı yön değiştirdi, jet akımları deforme oldu ve bununla birlikte gezegenin genel dolaşımı değişti. Yağmur olmaması gereken yerlere yağdı ve olması gereken yerlerde yağmadı. Güney Amerika'da Peru ve Ekvador nehirlerin taşmasına ve tüm şehirlerin sular altında kalmasına neden olan şiddetli yağışlarla karşı karşıya kaldı. Pasifik Okyanusu'nun diğer yakasında Avustralya onlarca yılın en kurak mevsimlerinden birini yaşadı. Karşıtlık çok çarpıcıydı. Bazıları felaket sularında yüzerken diğerleri bulutsuz bir gökyüzünün altında ekinlerin yok oluşunu izledi. 2024 yılı resmen kayıtlara geçen en sıcak yıl oldu. Hatta bir başka büyük El Niño'nun küresel sıcaklıkları artırdığı 2016'yı bile geride bıraktı. Yeni Delhi, Phoenix, Bağdat ve Sevilla gibi şehirler üst üste yaz aylarındaki en yüksek sıcaklık rekorlarını kırdı. Bu sadece sıcak hava dalgaları değildi. Haftalarca süren geceler boyunca sıcaktan hiçbir şey kaçamadı ve sağlık sistemleri çöküşün eşiğine geldi. Kuzey Yarımküre'de kasırga sezonu beklenenden daha erken başladı ve daha şiddetli siklonlar ve alışılmadık yörüngeler görüldü. Orta Amerika'da mısır ve fasulye gibi ekin yetiştiren bazı bölgeler üretim çöküşleriyle karşı karşıya kaldı. Aşırı sıcak, yağış eksikliği ve iklim kaynaklı zararlıların birleşimi tüm toplulukları bir gıda krizine sürükledi. Güneydoğu Asya'da pirinç tarlaları tarihi bir düşüş yaşadı. Bu arada Afrika'da Doğu Boynuzu gibi bölgeler kuraklıktan ani sellere hızlı bir geçiş yaşadı, binlerce kişiyi yerinden etti ve hesaplanamaz kayıplara yol açtı. Ancak El Niño Aralık ayında sona ermedi. En tehlikeli kısmı da bu. Normalde 9 ila 12 ay süren döngüsel bir olay olan El Niño bu sefer kalıcı bir atmosfer izi bıraktı.
Gezegensel dolaşım normale dönmedi. Alize rüzgarları tam olarak güçlerini geri kazanmadı, Pasifik Okyanusu'ndaki termal anomaliler aylarca yüksek seviyelerde kaldı ve atmosferdeki nem tabakası alışılmadık bir şekilde yeniden dağıldı. Kısacası küresel iklim sistemi sıfırlanmadı. Filipinler gibi bazı ülkeler sürekli yağışlar nedeniyle hala olağanüstü hal durumunda. Brezilya'da Amazon'da mevsim dışı yangınlar yaşanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde kış sıcaklıkları bazı bölgelerde alışılmadık derecede ılıman, bazılarında ise aşırı soğuk oldu ve bu da gezegensel dalga düzeninde bir bozulmaya işaret ediyor. Çin'de Chongqing ve Guangzhou gibi şehirler rekor kıran kış sıcaklıkları yaşarken diğer eyaletler sellerden muzdarip oldu. Afrika'da Sahel zıt anomaliler sergiledi. Bazı bölgeler alışılmadık yağış alırken diğerleri şiddetli kuraklık içinde kaldı ve bu kalıcı kaosun ortasında yeni bir model ortaya çıkmaya başlıyor: La Niña. En son iklim tahmin modellerine göre Orta Ekvator Pasifik'inin soğuması çoktan başladı. Su daha önce biriktiği bölgelerde ısı kaybetmeye başlıyor ve termoklin, sıcak yüzey suları ile soğuk derin sular arasındaki geçiş tabakası normalden daha hızlı yükseliyor. Bu, iklim motorunun tekrar vites değiştirdiği, dengeye geri dönmediği, aksine zıt uca doğru eğildiği anlamına geliyor. En endişe verici olan ise birçok sistemin El Niño nedeniyle hala zayıflamış olması. Tarımsal altyapı, su rezervleri, sağlık sistemleri ve acil durum müdahale kapasitesi kritik seviyelerde kalmaya devam ediyor. La Niña bazı modellerin öne sürdüğü yoğunlukta gelirse etkisi iki yönlü olacak. Birbirini güçlendiren iki uç nokta arasında ani bir geçiş. El Niño nehirleri kuruttu, diğerlerini ise doyurdu. La Niña diğer yarımkürede donabilir, yağışların yerini değiştirebilir veya kasırgaların şiddetini artırabilir. Bu yeni bir döngü değil, artık düzenli davranmayan küresel bir sistem. Ve bu bağlamda 2025 pek çok kişinin beklediği istikrar olmayabilir. Aksine henüz dip noktasına ulaşmamış küresel bir dengesizliğin devamı olabilir. Geçiş çoktan başladı ve kimse hazır değil. Mayıs 2025. Birçok ülke hala El Niño'nun tahribatıyla uğraşırken Pasifik üzerinde yeni bir düzen şekillenmeye başlıyor. Aşırı bir iklim döngüsünün sonu gibi görünen şeyin aslında sadece bir ara dönem olduğu ortaya çıktı. La Niña ortaya çıkıyor ve bunu hiç ara vermeden, toparlanmak için duraklamadan, atmosferin veya toprağın yeniden dengelenmesine izin vermeden yapıyor. NOAA, Japonya, Avrupa ve Latin Amerika'daki meteoroloji kuruluşlarıyla birlikte ilk uyarılarını yayınladı. Orta Pasifik'teki suların giderek soğuması şimdiden belirgin. Okyanus koşulları La Niña evresine doğru teknik eşiği aşıyor ve her şey bu yeni bölümün ılımlı olmayacağını gösteriyor. Aslında endişe verici olan sadece beklenen şiddet değil, zamanlama. Yavaş bir geçiş, aylarca süren bir nötrlük olmadı. Aşırı sıcaktan aşırı soğuğa bir sıçramaydı. Peki bu ne anlama geliyor? En savunmasız bölgeler toparlanmaktan çok uzak, zaten zayıflamış bir arazide yeni iklim anomalileriyle karşı karşıya kalacak.
Güney Amerika en çok etkilenen bölgelerden biri olarak ortaya çıkıyor. Peru, Bolivya, Paraguay ve Güney Brezilya gibi ülkelerde Güney Yarımküre yaz aylarında zaten yağış azdı. La Niña'nın şiddetlenmesiyle birlikte kuraklık düzeni önümüzdeki aylarda daha da kötüleşebilir ve soya fasulyesi, kahve ve mısır gibi temel ürünleri etkileyebilir. El Niño'dan sonra tam olarak yenilenemeyen su rezervleri kritik seviyelere ulaşmaya başlıyor. En endişe verici olanı ise genellikle kurak mevsimle ilişkilendirilen orman yangınlarının daha erken ve daha yoğun bir şekilde başlaması. Avustralya'da durum daha da endişe verici. 2024 yılında ülke aşırı sıcak ve kuru rüzgarların tehlikeli bir birleşimini yaşadı. La Niña ufukta belirirken ülkenin iç kesimlerinde önümüzdeki iki çeyrek boyunca kontrolden çıkmış yangınlar yaşanması bekleniyor. Queensland ve Yeni Güney Galler'in kırsal kesimlerinde şimdiden uyarılar yayınlandı. Bazı uzmanlar 2025'in milyonlarca hektar alanı yok eden karayaz yangınlarının yaşandığı 2019 yılına benzer bir yangın risk endeksine sahip olabileceği konusunda uyarıda bulunuyor. Bu arada tropikal Atlantik ısınmaya başlıyor ve bu La Niña koşulları altında kötü bir işaret. Bu model genellikle tropikal fırtınaları zayıflatan bir faktör olan rüzgar kesmesinde bir azalmaya neden olur. Daha az kesme ve daha sıcak sularla atmosfer daha çok sayıda yoğun ve kalıcı kasırga için verimli bir zemin haline gelir. 2025 sezonu son 10 yılın en aktif sezonlarından biri olabilir ve Florida'dan Karayipler ve Orta Amerika'ya kadar savunmasız kıyı şeritleri nedeniyle insani ve ekonomik etki yıkıcı olabilir. Afrika ve Asya'da durum artık cesaret verici değil. Afrika boynuzunda La Niña'ya doğru kayma muson modellerini şimdiden değiştiriyor. Aşırı dönemlerde daha yoğun olmak üzere düzensiz yağışlar bekleniyor. Bu durum iki risk yaratıyor: Ani seller ve uzun süreli kuraklıklar. Güney Asya'da geciken ve kesintiye uğrayan musonlar Hindistan, Bangladeş ve Pakistan gibi ülkelerde eksik veya mahvolmuş mahsullere yol açarak yüz milyonlarca insanın gıda güvenliğini etkileyebilir. Ancak asıl mesele çoğu iklim söyleminin hala görmezden geldiği bir şeyi anlamak: La Niña, El Niño'nun tersine dönmesi değil. Onu ortadan kaldırmıyor, öncekini telafi etmiyor. Sadece dengesizliği başka bölgelere kaydırıyor ve yeni kurallar altında daha da artırıyor. Yağış ihtiyaç duyulan yere geri dönmüyor. Soğuma aşırı sıcağı dizginlemeye yetmiyor çünkü atmosfer zaten değişmiş durumda ve okyanus son 2 yılda biriken fazla enerjinin çoğunu hala koruyor. Ayrıca çok az kişinin dikkate aldığı bir faktör daha var. Topluluklar üzerindeki duygusal ve lojistik etki. Son olgunun verdiği zararı hala hesaplayan hükümetler ve topluluklar yeni bir tehdit karşısında kaynaklarını, stratejilerini ve söylemlerini yeniden düzenlemek zorunda. Ve daha da kötüsü minimum hata payıyla. Çünkü La Niña'nın etkileri yıllar değil, haftalar içinde hızlanabilir. Bu yeni senaryoda asıl sorun artık olgunun kendisi değil. Sürekli bir çöküş, birbirini besleyen ve doğal ve insan sistemlerini doyuran anomaliler zinciri. Artık başlayıp biten bir iklim döngüsünden bahsetmiyoruz. Sürekli, öngörülemez ve son derece yıkıcı bir süreçten bahsediyoruz. Bu nedenle soru artık La Niña'ya ne sebep olacak?
Değil, El Niño'dan sonra neye dayanabiliriz? Ve hazırlıksız devam edersek cevap pek de iç açıcı değil. Bu nedenle videoya devam etmeden önce abone olmanızı ve bildirimleri etkinleştirmenizi hatırlatmanın zamanı geldi. Çünkü birçok kanal olaylar arasında hava durumundan bahsetmeyi bırakırken biz burada her uyarı işaretini izlemeye devam ediyoruz ve gelecek olan henüz tam olarak anlaşılamadı. Domino etkisi şimdiden başladı. Rekor sıcaklıklar, beklenen kasırgalar, kontrolsüz orman yangınları ve ekosistemler ile küresel ekonomi üzerindeki sürekli baskıyla geçen 2024'ün ardından gezegenimiz bir iklim yorgunluğu döngüsüne girdi. Ancak en kötüsü henüz bitmedi. Mayıs 2025 yeni bir dönemi işaret ediyor. El Niño ve La Niña'nın etkilerinin birbirini dengelemediği, aksine biriktiği ve dünyanın tüm bölgelerinde yaşam, sağlık ve sosyal istikrar üzerindeki dalgalanma etkilerinin derinleştiği bir dönem. Tarımsal topraklar sınırlarına dayandı. El Niño 2024, Arjantin, Brezilya ve Peru gibi ülkelere aşırı kuraklık getirirken diğerleri şiddetli yağışlar ve sular altında kalan ekinlerle karşı karşıya kaldı. Şimdi La Niña güçlenirken birçok bölge bir kez daha toparlanmak için zaman bulamadan zıt uçlarla karşı karşıya kalacak. Örneğin aşırı sıcaklardan etkilenen bölgeler şimdi orman yangınları veya şiddetli yağmurlarla karşı karşıya ve bu da istikrarlı bir hasat olasılığını ortadan kaldırıyor. Bu üst üste iki iklim döngüsünün hem üretimi hem de gıda rezervlerini yok ettiği anlamına geliyor. Balıkçılık da pek farklı değil. El Niño sırasında Pasifik sularının ısınması besin maddelerinin yukarı akışını engellemiş ve Peru kıyılarından Endonezya'ya kadar deniz ekosistemlerinin çökmesine yol açmıştı. Şimdi ise La Niña okyanus akıntılarını değiştirirken sıcaklık stresi okyanusun diğer bölgelerine yayılıyor ve çoğalıyor. Balık stokları göç ediyor, yok oluyor veya küçülüyor ve onlarla birlikte yüzlerce kıyı topluluğunun balıkçılık ekonomileri de azalıyor. Bu bölgelerin çoğunda balıkçılık yalnızca yerel gıdanın değil, aynı zamanda bölgesel istihdam ve ticaretin de temeli. Halk sağlığı cephesinde hastalık salgınları hızla arttı. Yükselen sıcaklıklar ve düzensiz yağışlarla birlikte Latin Amerika, Asya ve Afrika'da dang humması, Zika ve sıtma gibi vektör kaynaklı hastalıklar yeniden ortaya çıktı. Aynı zamanda aşırı sıcaklar, özellikle yaşlıları, çocukları ve önceden mevcut rahatsızlıkları olanları etkileyen sıcak çarpması, dehidrasyon ve solunum problemleri vakalarını artırdı. Sağlık sistemleri üzerindeki baskı endişe verici. Hastaneler dolup taşıyor, ilaç sıkıntısı yaşanıyor ve sağlık personeli aşırı koşullara maruz kalıyor. Küresel ekonomi de sarsılıyor. Tarımsal kayıplar gıda enflasyonuna yol açıyor. Balıkçılıktaki çöküş temel ihracat kalemlerini etkiliyor. Doğal afetler sigorta maliyetlerini artırıyor. Altyapıya zarar veriyor ve ticareti felç ediyor.
Dünya Bankası tahminlerine göre savunmasız ülkelerde durgunluk riski önemli ölçüde arttı. Bu yalnızca doğrudan kayıplardan değil, aynı zamanda öngörülemeyen bir iklimde faaliyet göstermenin uzun vadeli istikrarsızlığından da kaynaklanıyor. Turizm, ulaşım ve enerji gibi sektörler de bu durumdan olumsuz etkileniyor. Aşırı sıcak veya aşırı yağış nedeniyle elektrik kesintileri daha yaygın hale geldi. Ancak belki de en büyük tehlike ekolojik istikrarın kaybı. Mercan resiflerinden Afrika sulak alanlarına kadar tüm ekosistemler ısı, kuraklık, düzensiz yağış ve kirliliğin ortak baskısı altında çöküyor. Daha az biyoçeşitlilik, daha az ekosistem hizmeti ve daha az yenilenme kapasitesiyle gezegen doğal savunmasını en çok ihtiyaç duyduğu anda kaybediyor. Tüm bunlar bir domino etkisi yaratıyor. Coğrafi, ekonomik ve sosyal sınırları aşan, birbirini izleyen ve bileşik bir etki zinciri. El Niño'nun kuruttuğunu, La Niña'nın yaktığını veya sel bastığını görüyoruz. 2024'te hasar görenlerin ise 2025'teki bir sonraki darbeden önce iyileşme şansı yok. Hükümetler şimdi acil bir soruyla karşı karşıya. İklim değişikliğinin amansız olduğu bir dünyaya nasıl yanıt verilecek? Geleneksel uyum stratejileri artık yeterli değil. Olağanüstü olay kavramı artık mantıklı değil. Yeni bir aşamaya giriyoruz. İklim zincirleme reaksiyonu aşamasına. Uzmanlar bu aşırılıkların sürekliliğini kabul eden yapısal bir yanıt olmadan her yeni olgunun kontrol altına alınmasının daha zor olacağı konusunda uyarıyor. Artık mesele sadece erken uyarılar yapmak değil, aynı zamanda tarım politikalarını, halk sağlığı modellerini, acil durum sistemlerini ve sosyal güvenlik ağlarını sürekli stres altında işleyecek şekilde yeniden yapılandırmak. Çünkü El Niño ve La Niña olayları doğal olsa da sıklıkları ve yoğunlukları küresel ısınma nedeniyle artmıştır. Ve bu kadar yakın döngüler halinde meydana geldiklerinde etkileri yalnızca o anda olanlarla değil, aynı zamanda neyin yeniden inşasını engelledikleriyle de ölçülür. Bugün her zamankinden daha fazla hiç kimse art arda gelen aşırılıklara hazırlıklı değil ve gezegenin artık daha fazla doğaçlama yapmaya yeri yok. Bu döngünün sonu değil, yeni bir döngü. Onlarca yıl boyunca El Niño ve La Niña olayları anormallik olarak kabul edildi. İklim normalliğini bozan geçici rahatsızlıklar. Ancak bugün Mayıs 2025'te bilim artık bunları istisna olarak görmüyor. Yeni bir modelin parçası olarak ele alıyor. Bir dizi münferit olaya tanık olmuyoruz. Sürekli bir dönüşüm aşamasına giriyoruz. Ve tehlikede olan sadece iklim değil, bildiğimiz şekliyle gezegenin istikrarı, yağışları, akıntıları ve küresel sıcaklıkları düzenleyen Pasifik Okyanusu'nun doğal nabzı olan ENSO sistemi artık eskisi gibi davranmıyor. 2024 El Niño'su şimdiye kadar kaydedilen en şiddetli El Niño'lardan biriydi. 2025'te başlayacak La Niña ise her şeyi yatıştırmaya gelmiyor. Zaten çöküşün eşiğinde olan bir sistemin dengesini daha da bozacak. Ufukta normale dönüş görünmüyor. Yeni bir normal var ve bu normal sürekli istikrarsızlıkla işaretleniyor. Bu gerçeklik göz önüne alındığında soru bir sonraki aşırı olaydan kaçınıp kaçınamayacağımız değil, asıl soru şu.
Buna dayanabilir miyiz? Ve dahası, aşırılıkların artık haber değil, rutin olduğu bir dünyaya uyum sağlayabilecek miyiz? Karmaşık olsa da cevap üç cephede başlıyor. Yerel dayanıklılık, iklim planlaması ve kamu eğitimi. İlk olarak yerel dayanıklılığa yatırım yapmak artık bir seçenek değil, acil bir zorunluluk. Şehirler, kırsal alanlar, kıyılar, tüm yerleşim alanlarının altyapılarını yeniden gözden geçirmesi gerekiyor. Kuraklık ve sellere dayanıklı su sistemlerinden bahsediyoruz. Uzun süreli sıcak hava dalgalarına dayanıklı elektrik şebekelerinden. Aşırı hava koşullarında işlev görecek şekilde tasarlanmış binalar, okullar ve hastaneler yeterli değil. Daha iyi yeniden inşa etmeliyiz. Ve her şeyden önce her zaman ilk acı çeken ve yardım alan son topluluklar olan en savunmasız topluluklara yatırım yapmalıyız. İkincisi, gerçekten entegre iklim uyarı ve planlama sistemlerine ihtiyacımız var. Rastgele müdahalelerin zamanı sona erdi. Günümüzde her bölgenin hükümetler, bilimsel kurumlar ve yerel topluluklar arasında koordineli, kendine özgü protokolleri olmalı. Teknolojik araçlar mevcut. Öngörücü modeller, yapay zeka, sensör ağları. Ancak eksik olan bunları etkili bir şekilde kullanacak siyasi irade. Her dakika önemli. Her zamanında alınan karar binlerce hayat kurtarabilir. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi eğitim. Ancak El Niño veya La Niña'nın sadece izole kavramlar olarak ne olduğunu anlamak için eğitmeyin. Tüm sistemi anlamak için eğitin. ENSO artık yalnızca bilimsel bir merak değil, gezegendeki yaşamın büyük bir kısmını düzenleyen motor ve onu eylemlerimizle derinden bağlantılı, dinamik ve değişen bir sistem olarak anlamak çok önemli. Okullardan medyaya, aile kararlarından önemli ekonomik politikalara kadar iklim konusunda bilgili vatandaşlara ihtiyacımız var. Çünkü kimse anlamadığı bir şeye hazırlıklı olamaz. 2025 ile 2035 10 yılı belirleyici olacak. Sadece okyanuslarda veya atmosferde olanlardan dolayı değil, bu değişikliklere nasıl tepki verdiğimizden dolayı da belirleyici olacak. Çünkü tepkiden önlemeye, korkudan eyleme, inkardan anlayışa geçebiliyoruz. Çünkü El Niño'nun başlattığını La Niña sona ermiyor, devam ediyor, genişliyor ve bazı durumlarda onu çoğaltıyor. Bu bir döngünün sonu değil, yenisinin başlangıcı. Bilgi, kararlılık ve küresel işbirliğiyle yüzleşmezsek bizi sadece daha savunmasız değil, aynı zamanda tamamen hazırlıksız da bulacak bir döngü. El Niño'nun başlattığı La Niña bitmiyor, çoğalıyor. Önemli olan hava durumu değil, sonuçları. Sofranıza gelecek yiyecekler, sevdiklerinizin sağlığı, tüm ülkelerin ekonomik ve sosyal istikrarı. Bu geçici bir olgu değil. Bu, öngörülemezliğin artık normal olduğu yeni bir iklim çağına girdiğimizin bir uyarısı. Ve bu durum karşısında en iyi savunma korku değil, bilgidir. Bu içerik olup biteni daha iyi anlamanıza yardımcı olduysa daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olun. Abone olun, bu videoyu paylaşın, görüşlerinizi yorum olarak yazın ve gerçek bilgilerle kendinizi hazırlayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar tetikte olun, bilgili kalın.